Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bugün sizlerle Hello Neighbor'ı izliyoruz. Bu Hello Neighbor'da bir tane çocukla kızın çanta kavgasını izliyor. Herkes birbirini izliyor. Çok karmaşık bir şey.
Dibek kahve, dibek mi, Türk kahvesi mi belli olmayan bir kahve türü.
Evet, dibek bir kahve, onu söyle bana. İlle titremesin, onu söyle. Bu kumanda da gitti kahve. Dibek kahvesi mi? Duyuyor mu biz? Neyse. Ağlıyor yazık. Adam ki bayıldı. Şu an
Virüs oldu, bu virüs de bunu titredi, tetikledi.
Virüs virüs olduğunu anlar herhalde. Duramaz kalbim dedi herhalde. Bu.
Ay annesini arıyor, sonra ambulans.
Evet, ilk, <laughs> ilk önce annesini arıyor, haber veriyor. Sonra yüz on ikiyi arıyor tabii ki. Ambulans geldi. Ambulanstan ilk önce şey yapacağız. Ve doktorumuz Muammer abiyle birlikte bunu, bunu iyileştirmeye çalışacağız. Muammer abi ne istiyorsun ha? Bunu istiyormuş. Başka ne istiyorum? Ona benzer. Ben, bende bu var. Olur mu? <laughs> Sen alıcı mısın? Hallederiz. <laughs> Sen alıcı mısın? Sen öyle. <laughs> Sen alıcı mısın evladım? Burası evladım. Alıcıysan biz onu şeye dönüştürürüz. Şırınga. Şırınga. Koskoca adam korkacak değil ya, değil mi yani? Ali Vefa gibi maşallah adam. Kesiyoruz, kesiyor. Bu doktorların işi de zor ha. Şimdiki adam şimdi korona kapacak. Ateş etseydiniz bari. Neyse. Korona malum var. Bütün ülkede var yani. Sadece Türkiye'de.
Good job.
İşte tüm dünyada var. Genel try. Wow, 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 wow. Hastaneyle Muammer amcayla birlikte geldik. İlk önce maskesini taktırıyoruz. Çünkü korona var malum.
Tamam, maske takıldı. Kalp, kalbi atıyor mu önceden? Atıyor en azından.
Tak tak kalbim atıyor. Ah.
Kalbim atıyor. Tiki tak tak tiki tiki tak. Şimdi tansiyonunu ölçeceğiz. Hello Neighbor amca sen böyle. Ateşini ölçelim. kırk, otuz, otuz dokuz, otuz dokuzun üstündeyse koronadır bu. otuzlarınızı arkadaşlar bunu alın, alın arkadaşlar. Bu korona, korona, korona. Lan bu en, en yüksek korona gezen. Ya korona yoksa sen bulaştırdın ilk önce lan. Değil mi lan? Bu, bu çok şey. Korona yüz on, yüz yirmi altı falan mı? Abi şimdi kayışa mı gideceğiz? Ben de o kendi yapar dedim. Koskoca adam yine de çıkardık ya.
Ha.
Şimdi siliyoruz. Ha, el silmek değilmiş ha. Önlük. Good ya. Gel. Şimdi ne yapıyoruz? Ateşi yüz yirmilerde çıktı. Arkadaşlar dikkatli olunuz. Operasyonumuz korona olmadan geçer inşallah.
Her şey tekrar girdi.
Ha. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar ameliyatımız, operasyonumuz düzgün geçmeli. Maskenizi takınız. Özellikle özellikle Muammer sen tak, sen maskesizsin, gözlüklü gözlük e, korona engellenmi, engellenmiyor. Kesici şimdi şunu kamıza vuracağız. Ay! Şimdi e, onu çizgi film izletirken tam da çizgi film izlerken batıracağız. <laughs> Hı? Hı. Yavaş yavaş. Şimdi çizeceğiz. Terli benim kızımın kalemi cebimde kaldı. O yüzden arkadaşlar olabilir. Şimdi kesiyoruz. Şimdi şuradan giriyoruz. Siz bana kestiniz, ben de kestim. Yavaş yavaş siliyoruz. Hoş kanı temizleyeceğiz tamam.
Hala temizlenmedi. Korona arkadaşlar bunlar. Sakın bunu ellemeyin bu mendile. Korona kapma olasılığı yüksek. yüz yirmi derecenin üstünde ateşi var. O yüzden dikkatli olunuz. Özellikle Muammer sen Muammer hiç gözümüz tutmadı. Ambulansta da gözüm tutmadı. O yüzden Muammer çok dikkat etsin. Hatta Muammer direkt karantinaya alalım. <laughs> Çünkü D'de ilk önce o temas etti.
Buldum kalemi şırıngayı batırarak.
Kesebiliyoruz mu? Kesemiyoruz bak. Kesmiyoruz.
Öldür, öldür, öldür.
Sonra biz kimin evine gelip çıkacaktık? Evet.
E şuralar çünkü.
Dur nereleri? Şuraya mı?
Aha. O da kalmadı öbür yanda.
Ha, tamam şuraya. Kalbini e, şeyini açacağız. Açıyoruz açıyoruz.
Örümcek adam çıktı içinden.
Örümcek gibi maşallah, evet. Spiderman gibi. Bunun aslında aslında o örümcek çıkıyor. Onun adı ne? Dın dın. Tamam şimdi geçelim. Ke Hı. Hadi bu da benim oğlumun takım çantasından <laughs> cebime düştü. Olabilir sonuçta. Ve burayı kırıp kalbi olacağız. Kalbimizde böbreğimizde sıkıntı var.
Öyle. Şöyle yapalım.
Hadi olmadı. Açıyormuşuz ha, anladım.
Kalbi yerden söküyoruz hayırlısı.
<laughs> Evet.
Hello Neighbor'ın da avucu ne kadar büyümüş.
Niye?
Kalbinden büyütüğünü avucumuzun büyüklüğü şey yapıyor ya. Kalp gitti.
Evet, onun için bizi dövüyor ya, aldı. Şey bağlıyoruz.
Biraz e, makineye bağlı.
Yazık. Kalbi geri koyacağız herhalde. Bu sağlam kalp değil mi? Eminsiniz? Korona morona değil yani. O kalbi elleyenler de karantinaya alacak. Geri söküyoruz. Tamam, şunları da keselim arkadaşlar. Kal ee, bunlar o zaman biz kalbini niye koyduk? Değil mi? Hadi şunu geri alacağız. Tam kalp çalışıyor. Şunu koyacağız, ne yapacağız?
Ha şu.
Hadi geri getireceğiz.
Bilmiyorum. Kolay şimdi dedi.
Ha. Bunu elleyenler de karantinaya alınacak. Ha şimdi bunlara bakıyoruz. Çünkü adam korona, o kesin. Ateşi yüksek. Ateş yüksek gitmesi bizim için önemli. Korona testi yaptırın hazır gelmişken. Burası özel hastane mi? Devlet hastanesi mi? Onu da bilmiyoruz. Özel hastane ise iyi. İşte devlet hastanesi de iyidir. Şimdi kapadık. Görüşünü da yapıyoruz. Ve iyileştirdik. Şu dikmiyor. Heh, Mehmet orada. <laughs> Dik dik şimdi ne yapıyoruz?
Yapışkan.
Antapiç o ne ya? Bezi sarıyoruz. Öbür yerde self selpak bez herhalde. Tamam şunu da yapalım. Tamam şimdi şunu da şuraya verdik mi? Selpak bez. <laughs> Kesin çok para vermişsinizdir buna. Ama değer. Vatan of gece herhalde.
Good job.
Bay bay.